Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın mısır nerede olmuş? Mısır saçak ucunda olmuş. Olunca oluyor değil mi? Ben şöyle bahçeme geldim arkadaşlar. Bahçeme niye geldim? Hem bir bahçemi dolaşacağım. Bakayım köpekler neler yaptı. Hem de kavun alacağım. Buralar çok fena karışmış yine bakın. Sırıklar hep yerlerde. Şuradan bir tane kavun alayım. Oo, yumuşacık olmuş. Kopardığım gibi koku yayıldı. Buradakiler oldu mu acaba? İşte eşimin acı biber diye aldığı biber bunlar. Şunlardan alayım da sofrada yesin. Uzanıyor. Belki de acıdır, ne bileyim. Belli mi olur, şans. Ama hiç acı gibi durmuyor. Şans. Belki de acıdır. Patlıcanları da almak lazım. Bayağı büyümüşler. Bir bakayım şöyle. Köpekler buralarda oluyor ya, bakın şuraları bayağı bir kazmışlar. Şöyle alayım. Pek de yok zaten. Fasulyenin sırığına bakın, yatmış iyice. Demirlerin de bir faydası olmadı. Yapamadım galiba. Yapamadım demek ki. Hayvanları doyurduk arkadaşlar. Efe ile beraber yaptık bu akşam ahırı. Efe hayvanların altını temizledi. Manolya'yı emzirdi.
Nazlı'yı sağarken Nazlı'nın kafasını taradı ki Nazlı tekme atmasın diye. Nazlı bu akşam çok huysuzdu. Şöyle bir bakıyorum etrafa. Bakarken de sizi de aldım yanıma. Dedim hep beraber bakalım. Hep beraber dolaşalım. Oo, bamyalar da büyümüş maşallah. Bakın. Yarın toplayalım bamyaları. Şu an vaktim yok. Yemek yiyeceğiz. Şuraya bakın arkadaşlar, Allah aşkına. Şurayı şöyle kuyu yapmış. Belli burada yatmış. Bir e, takipçim köpeklere bir şey deme diyor. İşte verirsek öbür dünyada onlar bize yardımcı olacakmış. Vermezsek şikayetçi olacakmış. Arkadaşım ben köpeklere bir şey yapmadım ki. Bahçemden kovdum. Ben şimdi köpeği bahçeme ya hani git demesem buraları yerle bir eder. Yani bilmiyorum, senin bahçene gelse sen kır, yerlere yatır, aferin mi diyeceksin köpeğe yoksa köpeğe hoş mu diyeceksin? Ben anlamadım yani. Ben köpeğe ne yaptım? Sopa atmadım, taş atmadım, hoş dedim. Belediyenin köpeği bir de hep küpeli köpekler. Belediye atmış belli, salmış buralara. Belediyenin sahip çıkmadığı köpeğe ben mi sahip çıkacağım? Ben hangi birine neye sahip çıkayım? Benim de vardı köpeğim arkadaşlar. Ben de seviyorum köpek. Ama komşular istemedi köpeğimi. Ben de başkasına vermek zorunda kaldım. Ben onun, onun yangısını yaşıyorum, üzülüyorum zaten hep. Hiç unutamıyorum köpeğimi. Eski videolara bakarsanız görürsünüz. Cesur diye bir köpeğim vardı. Ondan önce de Bulut diye bir köpeğim vardı ama o zaman YouTube çekmiyordum. Komşularla kavga etme derecesine geldik artık. İstemiyorlar. İstemeyince de ben de verdim başkasına. Ama unuttum mu unutamadım işte. Özlüyorum. Yani sanki bir, bir siz seviyorsunuz hayvan. Başka kimse sevmiyor. Yani tamam uyardın, teşekkür ederim de çok şükür biz, bizim de kalbimizde sevgi var. Bu şimdi köpek buraları hep oraya açmış bir kuyu, kuyu gitmiş oraya açmış bir kuyu. Bakın kırmış bir biber. İki biber de o başta kırmış. Ben müsaade etsem buralarda boğuşurlar. Buraları dümdüz ederler. Nasıl müsaade? Kimse müsaade etmez. En çok en böyle kendi kendi e, hayatından her şeyden ödün veren bir insan bile buna müsaade etmez. Enayi miyim ben, göz göre göre niye müsaade edeyim bir de? Tabii ki de hoş diyeceğim. Hani buraya alıştırırsam buraları da ben besleyecek olsaydım kendi köpeğimi beslerdim ya. Ben ufacık bir haftalık yavruyu aldım ben. Büyüttüm, kocaman köpek ettim. Avuçlarımın içinde patilerini ısıtarak büyüttüm. Ben ondan vazgeçtim. Belediyenin her saldığı köpeğe ben, benim buzağdan büyük. Buralara salıyor belediye. Ben ne yapabilirim sizce?
Hangi birini besleyebilirim yani? Ben şimdi bir tanesini beslesem bir tane daha gelecek. İki beslesem bir tane daha gelecek. Bunun sonu yok. Köyün içi köpek dolu. Belediye salıyor. Filancı köyden alıyor, bu köye salıyor. Bu köyden alıyor, filancı köye salıyor. Yapmayın böyle arkadaşlar yani. Beni de cani olarak ilan etmeyin. Rica ediyorum, öyle bir şey yok. Aşk olsun. Yani lütfen beni izlerken de beni tanıyarak izlerseniz sevinirim. Rica ediyorum, beni tanıyarak izleyin. Tanı- tanımıyorsan da eski videolarıma bak. Bakın biberime bakın, yazık değil mi? Sanki biz bilmiyoruz yani. Tabii ki de ben de biliyorum. Ne yaparsak öbür dünyada onu soracak bize diye. Ben bir şey yapmadım ayrıca. Gitsin mısırların içinde yatsın. Niye benim biberlerimin içinde yatıyor? Onu dedim ben. Kimse cahil değil aslında var ya, sırf sinir bozmak için yazıyorsunuz. Kimse cahil değil aslında. Herkes biliyor. Herkes her şeyi bilerek yapıyor. Herkes her yorumu bilerek yapıyor. Benim kızacağımı bile bile yapıyorsunuz. Ya akıl var, mantık var. Bu bahçe senin olsa müsaade etmeyeceksin. Benim niye etmemi bekliyorsun? Mübarek. Bakın arkadaşlar, bunlar sıcaktan. Bakın. Güneş yakıyor bunları. Bakın. Hava sıcak olunca böyle maşallah çok da güzel vermiş. Ama uzamıyorlar işte, minnak minnak kalıyorlar. Neyse, dolmalıklar, dolmalıklar diyorum. Salçalıklar vermeye başladı. Şimdi salçalık biber ekmedim mi diye soran arkadaşlarım da var. Ben salçalık ekmiyorum arkadaşlar. Ben bunlardan yapıyorum dolmamı. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Salçalıktan yapın dolmayı. Salçalık yeşil biber olur, kırmızı biber olur. Vallahi süper oluyor. Tavsiye ederim. Ben uzun zaman oldu vallahi dolmalık bibere dolma yapmayalı. Şöyle bakın. Patlıcanlarımıza bakın maşallah. Var içinde bayağı var. Bunu, bu da patlıcanların üstüne yatmış. Fasulye. Patlıcanların da tozu var. Tozu beni rahatsız ediyor. Şuna bakın. Şöyle. Her e, şeyde iki üç tane var her kökte. Ah, kovayı da orada unuttum.
Şöyle diyorum ki biber alayım da yarın sabah bir tava sebzeli yapayım. Hani yapıyorum ya ben türlü. Kahvaltıya güzel oluyor. Biraz biber, biraz patlıcan, domates, kabak. Ondan sonra bütün sebzelerden katıyorum işte. Çok kahvaltıda güzel oluyor. Dün akşam iyice dedim herhalde yağmur yağacak. Ama yağmadı. Komşular istemediler köpeğimi arkadaşlar. Biberimizi kırıyor dediler. Bahçemize geliyor dediler. Bayağı artık en sonunda dediler ki ya bu köpeği kaybet ya da vuracağız dediler. Ben köpeği bıraktım da eşimin arkadaşına, eşimle beraber gittik. Ben yol boyu ağlayarak geldim eve. Eşim kızdı hatta bana. Dönelim alalım o zaman dedi. Ne ağlıyorsun dedi. Tamam dedi, yeter dedi, sus dedi. Yol boyu böyle tartışarak geldik biz. Tanımadan etmeden akıl vermeyin. Vallahi huzur verin, huzur. Bana huzur lazım. Maşallah bunda da bayağı varmış. Büyümüş. Bir iki de patlıcan alayım. Şurada büyükler vardı, onlardan alayım. İki tane alsam yeter. Bir tane de şunu alayım. Yeter. İçine de dediğim gibi kabak, domates, patates oluyor, koca bir tava sebzeli. Ben ona sebzeli diyorum. Ay. Sivrisinekler yemeye başladı bu arada. Huu, yaktı yaktı. Bu ne be? Şurada da var bir tane patlıcan ama almayacağım. Bamya toplayacağım ya. Bamya toplarken şöyle bir salatalıklara da bir bakayım.
Yeni topladım ya, o yüzden yok. Şurada var bir tane. Taze taze alayım da eşim sofrada yemesi yiyor. Tuzlayıp yiyor. Şunları zaten tohum bırakmıştım. Şu aralarda var mı bilmiyorum. Yeter. Bu kavun oldu mu acaba arkadaş? Oo, olmuş, çok güzel maşallah. Yumuşacık. Yumuşamış. Hop. Şöyle iki tane kavun aldım. Bu da çürümüş gibi. Aa, tüh. Çürümüş. Eyvah eyvah. Gördünüz mü? Çürümüş. Şöyle iki patlıcan aldım arkadaşlar. İki kavun aldım. İki salatalık aldım. Biraz biber aldım. Birkaç gün sonra yine domates toplarız. Balkondakileri soyayım. Semizotları da bayağı coştu. Hatta neredeyse kartlayacak. Zamanı geçecek. Semizotlarımızı da bir kere daha yemek lazım iyice gitmeden. Şöyle kabak alalım arkadaşlar. Akşam bereketi. Maşallah. Yarın. Ha, ben Efe'ye şey yapmadım. Efe Bolu'dayken iki defa mısır unlu yaptım. Bir daha yapmadım. Yani Efe varken yapmadım hiç. Efe varken de yapayım. Şöyle. Nasıl güzeller. Kovayı doldurduk vallahi. Allah bereket versin. Maşallah şu kabak çok güzel oldu. Yerini çok sevdi. İyi oldu. Bu kabak vermeye başlıyor bile. Maşallah. Bakın şunla şunu aynı gün yaptım. Bakın bu burayı çok sevdi. O pek sevmedi. Oh. Şöyle bir dolaştım arkadaşlar. Hem bahçemi dolaştım hem bir şeyler aldım yarın kahvaltıda. İnanın ben ahırı yapana kadar güneş ısıtıyor. Bir şey yapamıyorum bahçede. Şimdi bakın. Bunlar beyaz lahana. Belli oldu. Dürülmeye çalışıyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kök var. Ondan sonra akşam ezanı okunuyor yine aziz Allah. yedi tane var.
Şöyle söyleyeyim. Bunlar da brokoli diye düşünüyorum. Bakın ya brokoli ya karnabahar. Bunlardan da iki, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de brokoliden var. Öyle tahmin ediyorum. Bunlar da karnabahar diye tahmin ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de ondan var. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ay fasulyeleri de yerde görünce sinirleniyorum. Ama zaten yandılar. Bir garip oldular. Bir hastalık vurdu sanki yapraklarına. Yaprakları bir garip oldu. Ne çıktıysa onu yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şey söyleyecektim. Ee, bunların hepsini bir araya toplayacağım. Oradakini, buradakileri, onları. Hepsini bir araya fideleyeceğim tekrar. Aziz Allah. Akşam ezanı arkadaşlar. Nasıl güzel. İnşallah aşırı sıcaktan yanmaz. Bakın. Taze yaprak veriyor. Dibine hortum bırakmak lazım. Bakın pazıları koparmışlar. Bir, iki. Pazıdan ne istedin mübarek hayvan? Bakın. Buralarda bir şeyler yapmış.
Fasulye sırıkları devrilmiş. Oo. Buraya çukur açmış kendine bakın. Demek ki öğlenleri burada yatıyor. Ben öğlenleri çıkmıyorum ya. Bakın kendine mağara gibi yapmış. Kendine böyle çukur yapmış. Bir çukur da orada vardı zaten. Arkadaşlar bunlar bana bu sene fasulye aldırmaz. Belli oldu. Üf, ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Pırasalar da yere düşmüş. Buralarda boğuşmuşlar. Buralarda bayağı boğuşmuşlar. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Burada akşam olduğu için hayırlı akşamlar diyorum. Sabah izliyorsanız herkese hayırlı günler. Gününüz aydın olsun. Hoşça kalın.